Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ben de bilmiyorum. Yaptığımız şey 1890 kampanyasında savaşmak yani. Bildiğimiz 1890 kampanyası. Öncelikle rakiplerimiz Fransa'yı çevrelemek istiyorum. Ben hepinizi Fransa'yı çevreleyeceğim. Bunun için bir anda aynı anda 3 ülkeyle savaşmak lazım. Yok, önce Hollanda'ya bir girelim. Biraz önce Hollanda'ya gireceğim. Anlayın hacım, manyak. Tamam. Kritiği vur bitir. Evet. İlk kuklamız hazır. Brüksel'e savaşı ilan edeceğim, ardından Bern'e savaşı ilan edeceğim. Sonradan Lüksemburg'a savaş ilan edip en büyük yerden Fransız işgalimizi başlatacağız. Sıradaki hedefimiz Belçika. Hiçbir şekilde hiçbir güç önünde duramayacak. Böyle kuklamız gelse yeter abi. Belçika kim ki birader? Belçika bize yeneceğine şu an eksi olur. Evet, bastırmaya devam ediyoruz. Onaylayalım. Bak, bunlar kuklalar ne işime yarayacak? Büyük büyük işgal sırasında, yani Fransa işgali sırasında Brüksel yani Belçika kuklamız böyle buradan Fransa'ya girecek. Ben buradan gireceğim. Amsterdam'da yani ya Hollanda'da şey girecek. Birleşik Krallık, böylece Birleşik Krallık var. Biz bir ülke savaş ilan ettiğimiz anda arkamızda küçük de olsa güçlü devletler olmalı. Şimdi anladık. Evet. Bu raporu hiç kimse birbirine saldırmıyor şimdilik. İttifak yok. Ne yapayım abi? Viyana'ya mı gireyim yani kimse? Ne dünyanın gözü şu an benim üstümde. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne etsek? Şimdilik Rus İmparatorluğu'nun Fransa'ya karşı kendimizi bir güvenceye alalım. Fransa müttefikim.
Ya ne oldu biliyor musun? Hiç bilmiyorum. İkinci Dünya Savaşı kampanyası Fransa ile müttefiklik imzaladım. Sonradan bir daha düşman olduk. Fransa ile müttefiklik imzaladım. Savaş başladı. Ben İsviçre savaşı ilan ettim. Adam gitti beni sattı. Bir garip benim, ben Fransa'dan asker satın almıştım. Asker almıştım. Adam beni satınca. Şimdi ben buraya şu an saldırsam. Çıkar oradan. Fransa'nınki şu an çıkar oradan. Fransa'ya da gelecek. Şu an Fransa'nın etrafını çevreliyorum. Evet. En büyük yerden şu an işgalimizi başlatabiliriz. Önce Yunan. Ama İtalyan tehlikesi var. Yani Marsilya'ya falan girmemiz gerekecek. Şuraları almam gerekecek. Prag falan. Ne yapsam? Diplomasiye giriyoruz. Fransa. Bak. Fransa'ya savaş ilanını bildireceğim. Olacak şimdi iyi. Fransa savaş ilan etmiş. Tamam seni anladım. Seni de anladım. Bak. Deli gibi asker basıyor bunlar. Aynen. Artık en büyük yerden işgalimizi başlatabiliriz. Net abim. Net kazanacağım bir savaş. Kaybedeceğini bildiğin ülkenin savaş Fransız. O sana o dersini verecek. Fransa işgalinden sonra tüm kuklaları ihlak edeceğim. Yani tüm kuklaları ihlak ettikten sonra ne olacak siz de biliyorsunuz. Ordu, evet.
Yani Fransa'da sarsıcı bir ilerlememiz var. Paris önlerine geldikten sonra 3-4 kere barış teklif edeceğim. Eksikleri akarsak saldırı. 3 yıldız. İşte. Satsam mı? Bitirdikten sonra gerisi kolay. Fransa karşı atağa geçmeden şuraları Bern'e bırakacağım. Bunları Paris böyle tehdit altına alalım. Tüm dünya ve bizim üzerimizde şu an. Gözü. Tüm dünyanın bizim üzerimizde. Bunu şu an kimse inkar edemez. Bu savaşı kazanan artık Avrupa'nın geleceğine yön verecek çünkü. Büyük Britanya falan kimseyi iplemeyecek artık. Bu savaşı kazanan Avrupa'nın geleceğine yön verecek. Ya ben kukla. Bak kuklalar işte bu işe yarıyor, anladın mı? Ben de kurtaracağım, gerisi önemli değil. Fransa'yı düşürdüm diye illa gitmeyeceğim. Savaş toprak kayıpları, toprak alınmaları. Tabii olacak, İsviçre'yi kurtaralım yeter şu an. Fransa şu an 4, 3 ittifak gücüne ve 7000 kişilik bir orduya tek başına karşı gelmeye çalışıyor ve bunun sonucu hüsran olarak bitecek. Zaten şimdiden hüsrana uğradılar bile. Paris düştü. Aynen, Paris düştü. Sadece askerlerimle girsem savaşı alacağım ya. Kuklaları da helak edeceğim az kaldı öyle. Doğuyu ama güvence altına almam gerekiyor. Fransa ile çünkü Rusya 1860 yılında dostluk imzalayacak. 1890, pardon 1890, 1900'de dost olacaklar işte. İşte o dostluğa kadar şey yapmam gerekiyor yani. Fransa'yı tamamen düşürmem gerekiyor. Yoksa doğudaki sınırlarımız tehlike altında olacak. Aynı zamanda bak buradaki savaşa katılabilirim. Kendi derdim olmasa oradaki savaşa da müdahale edeceğim. Sadece hayırlısı diyoruz.
Ben de daha isteseler de kurtaramazlar. Şu sahil şeylerine vergileri benim çok işime yarayacak. Şu sahil illerine falan vergileri çok işime yarayacak benim. Aga bari az ordu bassaydın ya. O da mı iş aklına gelmedi? Adam kritiğe vurdu gitti. Al. Ve evet. Kutsal mücadelemizin sonunda Fransa İmparatorluğu yarımadaya sıkıştırılmış bulunmaktadır. İspanya sınırına mahkum bırakılmıştır. Denizle olan önce tüm bağlantılarını keseceğim. Sınırlarıyla. Turu bitireceğim. Götürdüğü toprakları Osmanlı... Ah. Topladım müttefik. O zaman 2 dakika bir şey deneyeceğim inşallah. Tam Osmanlı'nın safı belli oldu. Bak düşman da değil Allah'tan. Osmanlı'ya Balkanlar konusunda yardım edeceğim. Adam hem Fas'ta hem de şeyde savaşıyor. Şu an Cezayir'de. Ortalık ya bak yavaş yavaş kızışmaya başladı şu an ortalık. Osmanlı'yı karşıma alacak kadar deli cesareti yok bende tabii ki de. Şimdilik bu Osmanlı işgali söz konusu bile olamaz. Evet. Gireceğiz artık bunlara. Yapabileceğim hiçbir şey yok. 11 vs 1'sin artık. Ama gözüne baksan sadece o korkuyu anlarsın. Osmanlı ile müttefiklik imzalamaları iyi oldu. Osmanlı bana her an savaş açabilir. Durum var. Şu İtalya tehlikesi ne olacak, ben onu düşünüyorum. Bak. Şu an barış teklif etsem ona. Ne diyecek? Hocam içinden geçiyorum gözünün önünde ya. Tüm topraklarını almayacağım. Fransa'yı ihlak etmeyeceğim abi. Fransa kukla olacak. İkinci Dünya Savaşı'ndaki aynı senaryo. Ama benim stratejim Hitler'den farklı olarak ben hemen Rusların üzerine yürümeyeceğim. Ruslar düşerse zaten daha serinin bir amacı kalmaz. Ben hemen Rusların üstüne yürümeyeceğim. Benim hedefim daha büyük. Anladınız siz. Avusturya Macaristan'ı düşüreceğim. O en son Rusların üzerine yürüyeceğim.
Burada şuradaki orduları da toplamayı ihmal etmeyelim. İhmal, imhal. Neyse, sıkıştı şu an yani. Bildiğiniz sıkıştı. Her taraftan saldırıya uğramış bir devlet ne yapar sizce? Evet, buradaki cepheye bir süre ara vermeyeceğim. Durup dururken başıma dert açamam çünkü tüm kuklalarım neredeyse en önemli kuklalarımdan biri İsviçre, dakika başı asker basan kuklalardan bir tanesi. Merkezi şeyin yanında. Macaristan yanında. Macaristan Savaşı'nı başlattığımda ilk olarak bu iki yeri düşüreceğim. Macaristan'da bazı illerde deli gibi orduları vardı. Dünya daha yeni karışıyor. Bu gördüğünüz karışma bile değil. Allah'ım, 11 vs 1 nasıl dayanıyorsun anlamıyorum. Şempanze artık tank geçireceğim adamın karşısına böyle puf puf. Ve evet. Tam da düşündüğüm gibi oldu. Fransa güçlerimiz karşısında boyun eğmekten başka çaresi kalmadı. Tamam, sıkıntı yok, 11 vs 1. Vursa en fazla birine kritik vurur. Savaş bizimdir. Bu konuda net. Önce bölgeyi değil Avrupa'yı. Şu an Avrupa'nın kaderi belirlenen savaşlardan biri oluyor. Bakın. Ah. Bakın ortalık yeni yeni karışıyor. Tuğul Reis'te asker basmışlar. Ben bundan bahsediyorum. Aug mu? Aha. Adam Aug'la asker çıkarmış artık. 13 vs 1. Fransa kaybedeceği savaşa girmemeyi umarım öğrenmiştirsin. Bence öğrendi. 3 tane eylem hakkımız var. Onları da buraya düşürsek sıradaki eylem hakkımızda da bir iki yere düşürüp artık Fransa zaten burada bir de Cezayir'le başı dertte. Fas'la pardon. Napolyon'un yapabileceği hiçbir şey yok. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Napolyon'un şu an yapabileceği hiçbir şey yok. Ay şu an abi yenilmez denilen Napolyon'u mağlup ediyoruz çılgın modda.
1, 2, 1, 2 bura. 1, 2 bura. Evet dostlar, Fransız işgalinden sonra yoldaşlar Birinci Dünya Savaşı'nı erken başlatacağım. İngiltere falan herkese savaş açacağım abi. İngiltere, Rusya, Macaristan. Aynı anda üçüne de savaş açacağım. Ve arkadaşlar son turda bitiriyorum. Ve ben bu savaşı bitiriyorum artık. 3 tane ileri kaldı. İtalya, Fas'a, Sırbistan. Aha. Bak, dünya yeni yeni karışıyor abi. Aga dünya yeni yeni karışıyor. Dünya yeni yeni karışıyor. Kim ne derse desin bu savaş daha yeni başlıyor. Evet dostlar, kısa bir ara. Şampanzenin ara aldık lan. Neyse. Sırbistan aç. Fransızlar mutlak hükümdarlığımızı artık kabul edecekler ben diye düşünüyorum. Fransa'yı bitiren hamlelerdir bunlar. Eyol, bunlar Fransa'yı bitiren hamleler. Fas bağımsızlığını kazandı. Fransa parçalanıyor. Napolyon üzgün. Fransa'yı ihlak mı edeyim? Tamam bak, burası sende, bura bende. Göllerimizi de alalım. Hocam ben bu orduyla herkese savaş ilan ederim. Edeceğim de zaten sizin yorumlarınıza göre. Birinci Dünya Savaşı'nı erken çıkartayım mı? Ama bu sefer güçlü olan taraf benim, 19 tane 19 bin kişilik dev bir orduyla. Oğlum şu orduya bak. Bak burada da şey isyanlarla boş. İspanya Portekiz Savaşı şu an. Da İspanya, burada da İspanya Portekiz Savaşı devam ediyor.
Ve evet, yoldaş, Dünya Savaşı bitti. Fransa oradaki isyanları bastıramadıysa Fransa'yı tamamen ilhak edeceğiz. <clears throat> Hani bunun için Fas'a dua edin. Tek attı. Ben bu biraz sıkacağım. Ve evet, bakalım bastırmış mı? Çoğunu bastıramamış. Fas bu savaşı alır diye düşünüyorum ben. Evet, artık Fransa'yı Avrupa'dan tamamen attık. Rusya İran'a Karadağ bulaşmayacağını hocam Osmanlı. Osmanlı ile Yunanistan savaşı patladıklarında Osmanlı Yunanistan çatır çutur giriyor. Ama hocam Fransa hala düşmanımız. Son olarak bir de Yunan harbi olsun. Yunan harbine giremiyoruz maalesef. Fas'a yardım etmem lazım. Kendi çıkarlarım doğrultusunda. İyi tamam ya. Evet. Düşmanım. İtalya Krallığı. İtalya Krallığı'na ittifak sunacağım. Fransa'yı Avrupa'dan attık. Kanka askerlerimi azıcık üstünden geç. Sıra sana da gelecek oğlum. Tüm dünya savaşı ilan edeceğim dedim. Ben size biraz açıklayayım şu savaşlar bitene kadar. Tüm dünya savaşı ilan edeceğim dedim. İtalya, Avusturya, İngiltere ve Rusya aynen de savaş ilan edeceğim. Osmanlı'yı da artık arada kaynatırız. Ben gerçekten Rus savaşı için Osmanlı'yı şuradan geçireceğim bu arada. İran'a da savaş ilan edeceğim. Bak Fransız askerlerini hala Fransızları kırdırtıyorum, görüyor musunuz? Ne kalleş adamım be. Vay be. Evet, şu savaşı artık bitirsem hocam Fransa. Avrupa yeni yeni karışıyor. Fransa yok oldu. Kim bana? Aa, Lüksemburg bana savaş ilan etti. Oğlum babam kadar devletin.
Deli cesareti var bunlarda. Fransızlardan sonra Lüksemburg ihanete. Ben sana ne yaptım hocam? Benim sana saldırmak gibi planım yoktu gerçekten. Üzdüm ben. Yok oldu. Evet, dev ordumla dünyaya savaş ilan edeyim mi arkadaşlar? Artık soru sizindir. Dev ordumuzla dünyaya savaş ilan edelim mi? Maksimum ordu limiti kaçmış lan? Asker sayısı 20. Ben bu orduları Rus sınırına dağıtacağım. Dünya Savaşı'nda en çok Rusya bana saldıracak. Bu orduları Rus sınırına dağıtırım. Neyse arkadaşlar, kararı size bırakıyorum. Dünya Savaşı'nda kendime ait yeni bir cephe mi oluşturayım? Yoksa Axis'teki gibi toplayayım orduları dünyanın içinden mi geçeyim? Karar sizin hocam. Fransa Cezayir'e mi savaş ilan edeyim yani? Neyse arkadaşlar, görüşürüz, hoşçakalın. Bu topraklar sahipsiz bu arada, bunlara da girerim. Kudüs Osmanlı Bursa. Herkese görüşürüz, hoşçakalın.